Eşimin doğum gününde ona hediye olarak bir şarkı söylüyorum. İçeriği onu ilgilendirmiyor ama çok güzel bir şarkı, duygulu bir şarkı, duygulu bir türkü. İki dağın arasında kalmışam oy, kalmışam da bir kötüye kul olmuşam hey, olmuşam hey. Kalmışam da bir kötüye kul olmuşam hey, olmuşam hey. Ne gün görmüş ne de murat almışam hey. Ne gün görmüş ne de murat almışam hey. Ana beni bir çocuğa verdiler hey, verdiler hey. Verdiler de günahıma girdiler hey, girdiler hey. Anne beni bir kötüye verdiler hey, verdiler hey. Verdiler de günahıma girdiler hey, girdiler hey.